Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün İsimlerinizi okuyacağım. Önceki videodan seçtiğim birkaç kişinin ismini okuyacağım. Yani herkesi seçemedim ama bunun ikincisinde de herkesin ismini söylemeye çalışacağım. O yüzden abone olup like atıp yoruma ismimi okulan yazabilirsiniz. O zaman isminizi okuyacağım. Yani ismi yazanlar tekrardan okulan yazmasın. Hadi şimdi videoya geçelim. Hamza Okay. Ne yapayım krallığı sev ne yapayım? Mucizevi Bil Jeeper, Joker, Batuhan Verep, Brawl Lover, Derya Gülbahar, Brawler Faruk, Deon Gamer. Ne bakıyorsun? Bisist Leoboy, Açık Stars, Bisist Leoboy Fan, Bulut Şimşek, Brawl Stars delisi, Mehmet Can, Cahit Reis, Umut, Aybüke Çenet, Saros, İnek Mö, Vilayet, Aqua, Mutlu Olmayan Kişi, Master Baba, Shadow Fight 2 Pro'su, Eternatus Ninja, Savaş Mods YT, Mehmet Alpan, İskender Ege Ligil. Neyse arkadaşlar, bu kadar kişiyi okudum ilk bölümlük. Eğer siz de isminizin okunmasını istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ve sonra herkesin var.